Gencalar sunar.
Aa, evet, gerçekten şarkının bir bağımlılık yapma özelliği var. Bunu kabul ediyorum. Gün içerisinde zaman zaman telefonlar geliyor. Seni Allah kahretmesin diye. Onun sonrasında senin yüzünden sabahtan beri Doğan, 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 Doğan deyip kendi kendime şarkılar söylüyorum diyor yani. <laughs> Bu şarkı yaklaşık olarak e, herhalde bir on senesi vardır. En azından bir on seneden fazladır da. E, bu şarkıyı yaptığımda e, sanatçı, yani sanat hayatımın daha yirminci yılı bitmemekteydi. otuzuncu yıl. Böyle şeyler ne güzel değil mi? ellinci yılını kutlama, yirminci yılını kutlama diye. Çok güzel şeyler ya. Bu şarkıyla e, zamanında mesela Balkan düğünlerinde çok benzer e, melodiler var tabii. Hani bir başladı bir gün şarkı dedi, sen çıkacaksın zannettik dedi böyle. Aha, Doğan burada galiba diye. Biri düğünde beni aramış. Öyle demiş ki aa, Doğan burada galiba. Çok hoşuma gitmişti ya. Selamlar, sevgiler, saygılar. iki Haziran bugün. Artık yavaş yavaş Haziran, Temmuz e, bizim için tamamen hani medya için, hele hele spor medyası için tatilini tamamlayıp Ağustos'ta erken başlayacak olan ligin telaşına kapılabilmek, oradaki plan ve programları yapabilmek için artık tamamen düşüncesel olarak kafada böyle işten çok nerelere gitsek, nereye gitsek, önce oraya mı uğrasak, şuraya mı gitsek, işte Temmuz başı mı, Temmuz ortası mı, Haziran sonu mu falan diye plan programların yapıldığı gündür. Bugün Perşembe. Yarın tatile çıkacaklar var. Mesai biter bitmez bavuluyla gelip oradan direkt olarak havaalanına, arabaya binip belki ne bileyim veya trenle orayla buraya, neyse artık hangi ulaşımı kullanacaksa, herkes Jesus değil, uçaktan insin, helikoptere binsin. Şimdi öyle bir durum yok yani hayatımızda. O yüzden imkanlarımızla bir arabaya beş kişi sığıp onun sonrasında benzini bölüşüp yol masraflarını karşılayıp ardından kalacak otellerde öyle böyle derken o planları yapma telaşı içerisinde. Ee, yalnız tabii her şey, bütün planlamalar e, gidene kadar. Gittikten sonra plan program kalmıyor zaten. Aman atın ölümü arpadan olsun deyip hani bir suya bile yaklaşık olarak on lira verdiğinde dokunmuyor. Bir lahmacuna yüz otuz lira iki yüz lira falan verilebiliyor. Aman ne olacak be, dünyaya bir kere geliyoruz değil mi diye. Orada bir zıvanadan çıkma durumu olabiliyor. Dışarılarda. Hani kaç lira verdik dün gece biz ya? Ha? Dün gece ne içtik biz ya? Deyip hani şeyler de çıkabiliyor. Hani kaç lira harcadık? Beach'e girdik. Oğlum denize girdik, çıktık. Ha, deniz mi bize girdi, biz mi denize girdik? Ben tam olarak anlayamadım diye.
Ha çok su yutmuşum o yüzden diyorum deniz mi bana girdi, ben mi denize girdim tam bilemedim diye. Hani çok yutmuşuz. <laughs> Öyle yani. Orada gıkı çıkmayan, hani turi burası turistik haklı şimdi. Buranın esnafı da haklı. İşte oranın esnafı haklı. Çünkü onlar üç ay çalışıyorlar. Ha, ne yapıyorlar yani, hani bir market açmayı düşünüyoruz üç aylığına mı diyorlar. Hani bir restoran açalım üç aylığına mı diyorlar. Hani tesisler için öyle değil. Hani var öyle yaz kış devam eden, sadece sezonluk devam eden belli yerler var. Onlara acıma durumu. E şimdi burada su ne kadar diyorsun? Adam diyor ki iki lira. iki lira mı? Baba su iki lira olur mu ya diyorsun. Gidiyorsun Bodrum'da Bodrum'da on lira diyor adam sana. on lira mı? Su güzelmiş be diyorsun. Kana kana falan içiyorsun. Orada dokunmuyor. Burada geldiğinde bir yetmiş beş deyince baba dün bir elli idi. Ne ara yirmi beş kuruş diye ben. Böyle kuruşlar falan hesabı yapılıyor. Ben de hani buna anlam veremiyorum yani. Öyle böyle. Şimdi bugün Perşembe, yarın dolayısıyla tatilini kullanacak olanlar var. Bu erkenciler var. Rezervasyon anlamında da erkenciler. Onlar daha planlı programlı. Daha kalabalık olmadan, işte Temmuz çok kalabalık olur. Ağustos ben sevmiyorum çok kalabalığı. Buralar Eylül, Ekim gibi güzel geyikleri yapılıyor. Eylül, Ekim gibi güzel buralar derken evet sıcak da olabiliyor. Okullar da açılıyor. Çoluk çocuk yok. Bir de biraz ucuzluyor. O yüzden güzel buralar diye. Kafa dinlemek için tatil dediğiniz bizde yorgunluk aslında. Tatil bizim için büyük bir yorgunluk aslında. Ya. Ya aileyle falan gittiğini düşünsene. Yani düşünsene derken eskiden git bir kere gitmiştik. Hani hatırlasana diyeyim ben. Şimdi gitmek kolay değil ya, o yüzden. Zamanında ailece gittiğimiz tatilleri hatırlasanıza. Ya şezlong için erkenden uyanıp da havlu koyma telaşı içerisine girdiğimiz, ne bileyim kalk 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 saat on kahvaltı bitiyor yoksa aç kalırız falan deyip sadece kahvaltı bitiyor diye erken uyanıp bütün kahvaltıyı öğle içinde bir şeyler mi alsak? Aşkım her şey dahil zaten, öğlen de yemek çıkıyor burada. Olsun çıkmaz belki, sen gene bir sandviç al oradan diye yani. Çocuk acıkıyor şimdi, öyle değil mi Osman diye. Hani onun telaşı içerisine girenler. Osman saat beş gözleme çıktı diyorlar. Sen bir bak istiyorsan deyip hani gözleme kuyruğuna gir Osman. Sabah havluyu koy Osman. Akşam işte yemek ayarladın mı Osman? Erken insene yer tutsana Osman. Dur benim saçımı yapmam lazım. Böyle mi ineyim yani? Sen ne yapıyorsun ki, yaptığın bir şey yok. Bir şort bir tişört. Ben öyle değil yani, kusura bakma. Ben bu kıyafetleri boşuna mı getirdim Osman'a falan dönüyor konu yani. Siz bir şey yok ki, bir gömlek giyiyorsun, ayağına bir tane pantolonu çekiyorsun, kıçına çıkıyorsun dışarı. Ne yani falan diyor öyle şeyler. Benim makyajım var, saçım var, kıyafetim bir şey yani. Şimdi bunun altına bunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim, ona bile karar veremedim yani. Sana bir şey soracağım, sence bunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim? Bence bunu giy. Niye ötekini beğenmedin mi? Ya beğendim de bunu daha çok beğendim, bunu giy. Niye yani, bu bana yakışmıyor mu? Ya niye soruyorsun o zaman bunu mu giyeceğim, bunu mu giyeceğim? Hangisini giyeceksen giye dönüyor konu yani. Çok iyi değil mi ya? Kadın erkek ilişkileri konusunda doktoram var. Ha, o yüzden söylüyorum ya.
Yani doktor olan aşk konusunda tanıdıklarımız da var. Sevgili Mehmet Coşkun Deniz. Kulakları çınlasın. Çınlamadı herhalde, aramıyor çünkü. Çınlasa arardı, benden mi bahsediyorsun falan diye. Neyse, Mehmet Coşkun Deniz dinlemiyor olabilir ama karısı at yarışlarını seviyor. Ha, o, o yüzden şey, o, o dinliyor çünkü bana ara sıra mesaj yolluyor. İkinci ayaktaki atın ismini duydun mu falan diye zaman zaman. <laughs> Transfermarkt Süper Lig'de forma giyen oyuncuların piyasa değerlerini güncellemiş. Güncelleme sonrasında Süper Lig'in piyasa değeri en yüksek futbolcuları öncelikle Uğurcan Çakır'ın performansıyla kalede başlıyor. on sekiz milyon avro. Kerem Aktürkoğlu on altı buçuk. Altay Bayındır on altı. Diego Rossi on dört buçuk. Kim Min-jae on dört. Marcao on dört. Attila Szalai on iki. Vitor Nelson on iki. Ferdi Kadıoğlu on buçuk. Abdülkadir Ömür on. Diğerleri beş para etmiyor galiba, öyle değil mi? Ya da beş para ediyorlar. Diğer bunlar onsa onlar da beş falan olması lazım diğerleri. Ama bana göre deyip bence bu kadar etmesi lazım diye düşündüğümüz, hissettiğimiz birçok futbolcu var yani. Abi biz senin şarkıyla halay çekiyoruz biliyor musun demiş. Yakışır be. Vallahi helal olsun. Hoppa! Ha ha! Aman Allah! Düğünlerde oynarken şıkır şıkır yapan adamı bilir misin sen? Ah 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 ah! Ah ah ah! Aman! Sabahlar olmasın. Allah Allah! Falan gibi.
Gencalar sundu.